Sizler için evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir lahmacun tarifiyle geldim. Malzemelerimiz kuru soğan, domates, kapya biber, yeşil biber, maydanoz, 1 kilogram kıyma, karabiber, tuz, kırmızı biber, çok az kimyon, biber salçası, domates salçası, nar ekşisi, sıvı yağ, sarımsak, 1 paket instant maya, ılık su ve 1 kilo 200 gram kadar un. Ben tüm malzeme listesini videonun açıklama bölümüne ekledim sizler için. Unun ortasına bir havuz yapıp maya ve ılık suyu ekliyorum. Ve bir tutam tuz alıp havuzun etrafındaki unun üzerine serpiyorum. Mayanın aktif hale gelmesine engel olmasın diye. 2-3 dakika mayayı aktifleştirdikten sonra yavaş yavaş tuzu, unu da karıştıracağım. Hamurumuzun yoğurma işlemi bitti. Ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. O dinlenirken ben sebzeleri doğrayıcıdan geçireceğim. Lahmacunu yaptırmak için her zaman dışarıda fırınlar bulamayabiliriz. Ya da geç saatlerde canımız isteyebilir. Veya evde hijyenik, içinde ne ürünler kullanıldığını bilerek tüketmek isteyebiliriz. Bu gibi durumlarda evde yapmaktan başka çare kalmıyor gibi. O zaman ne yapıyoruz? Elleri kolları sıvayıp bu kolay tarifle hemen lahmacunumuzu yapıyoruz. Bu tarifle, bu miktardaki malzemelerle 30 tane kadar lahmacun çıkıyor. Sizler tarifteki malzemeleri ölçülü bir şekilde azaltarak da yapabilirsiniz. İster yarıya indirebilirsiniz, ister dörtte bire kadar yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Evet, çektiğim domatesi de ekliyorum. Daha sonrasında da birer yemek kaşığı biber salçası ve domates salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Sizler damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz onu. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Çok az da kimyon ekliyorum. Kimyonun tadı çok geride kalacak. Belki hiç hissedilmeyecek bile ama sindirime iyi gelecektir. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz de. Son olarak da 2,5 yemek kaşığı nar ekşisi ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Lahmacunumuzun içi hazır. Artık hamurunu açmaya geçebiliriz. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Biraz toparlayıp daha sonrasında yumaklara ayıracağım. Evet, hamuru açmaya başladım. Ben bir tanesinin tüm aşamalarını çekeceğim sizler için.
Hamuru çok güzel oldu, çok elastik, hiç yırtılma olmuyor ve ben kolaylıkla incecik açabildim. Evet, lahmacunun içini bir güzel yayıyoruz hamurun üzerine. Bu delikli tepsilerde de pişirebilirsiniz. Fırın tepsilerinde de yapabilirsiniz. Evde olunca taş fırın bulamıyoruz malum. Ben her ikisinde de pişirdim. Hazırladıktan sonra da fırının en üst derecesini ayarlayıp fırına vereceğim. Ve ev yapımı lahmacunumuz hazır. Gördüğünüz gibi hamuru çok ince oldu. Kenarları çıtır, diğer kalan kısımları yumuşacık bir lahmacun oldu. Bu lahmacunu artarsa dondurucularda da saklayabilirsiniz. Çıktığında da aynı tazeliğini koruyor. Ben denedim, çok güzel oluyor. Sıcak sıcak yanında limon, maydanoz, taze nane ve soğan salatasıyla da tüketebilirsiniz. Afiyetler olsun.